İlker ya. Burada mısın?
Heh.
Benim kanala bir girsene bak bakayım.
At bakayım. Neyine bakacağım kanka?
Canlı yayın yapıyorum şu anda. Yayını başlattım.
Canlı yayın yok da şu an sen yayını aç. Şu eski yayınım var.
Sayfayı yenilesene be. Eski yayınım mı var sadece?
Şimdi süresi var ya, misal 3 dakika şeyi var değil mi?
Ne?
3 dakika delay falan oluyor ya. Mesela sen canlı yayını başlatıyorsun, bana 1 dakika.
Gecikme süresi 2 dakika.
Heh, 2 dakika sonra yayın gelir, hemen gelmez.
Anladım.
Mesela şu an daha yayın başlamadı kanka, bekliyorum.
Aynen.
Sen yayını yapıyor musun?
Dün bir saat yaptım işte.
Şu an bana gelmedi mesela, daha bekliyorsun. Dakikasını bekliyorum.
Allah Allah.
Insufficient permissions.
Hı.
You were moved.
Kanka tozu bas.
Talk power granted.
Koş önüne 70'lerle. Koş. Tozları bas. Koş önüne 70'lerle hazır. Bas. Geri gel. Zagor basmadı. Geri gel hadi. Narvo'yu ben aldım. Dön arkana bir daha 60'larla koş hazır.
Maho bana ne diyor?
Ne diyor?
Koş tepenin üstüne kafaya koş hazır.
Kanka kanka dedim ya, aramızda bir kavga vesaire geçse bile ben sen varsın diye ben o videoyu geç fotoğrafları bile atmam yani diyor.
Hazır. Bas geri gel. Allah Allah.
Doğrudur.
Aldım seni. Tezeye de aldım. Koş önüne 70'lerle koş. Tozları bas.
İlker sana bir şey diyeyim mi? Kapı önünde öyle bir ırk var ki anlatamam.
Sollu gel. Sollu atınca kafaya 70'lerle koş hazır. Sağlı sağlı hazır. Bak sağlı mageler dur hazır. Bas geri gel. Reste'ye basmadık ya ya. Geri gel ya. Aldım seni.
Başlamadım hala ya.
Bekle burada. Yani aynı anda basın da sektirmeyin bana. Bekle burada. İç içe yürüyor kanka. Bekle burada. Koş önüne 60'larla hazır. Tam ortaya meşlere. Hazır. Bas geri gel.
Daha yok. Şu an canlı yayında değil diyor.
Neden öyle peki?
Koş bir daha 60 70'lerle koş ortaya hazır.
Bilmiyorum, gelmiyor kanka. 4 dakika geçti bir de yani.
Hazır. Bas geri gel.
Ya kanka leblebinin gibi bir
Acaba yayınını mı yapamadın?
Böyle bir şey olmaz ya. Tek tek düşüyor aga ya.
Disconnected.
Ne?
Bir şeyini mi ayarını mı unuttun acaba?
Bilmiyorum, anlamadım ki ya.
Ben şu yayının geçmişini bildim ya.
Ne?
Şu eski yayının geçmişini bildim.
Tamam. Biraz daha ayar verdim. Ne bilgisayar kasıyor ne de yayın.
Quest'lerden kime ulaşabilirim amına koyayım ya?
Dur bakayım, daha başlamadı. Aa, şu an canlı yayında diyor. Aa, başlamış. Ama kanka ekran yanlış.
Allah Allah. İşte onu yapmak için bu işi bilen birine ihtiyacım var ya. O ekran çok kötü lan. Düzelteyim onu hemen. Düzeliyor mu şu an İlker?
Bir dakika. Yani yayın kalite yüksek mi neyse. Şey olmadı yani. Ekran bir tek ekranı görebildim. Aynen hala aynı şekilde. Al. Şu an sadece ekran duruyor kanka.
Dondu mu?
Donuk bir şekilde ekran öyle duruyor.
Niye donuyor bu siktimin şeyi ya? Öf.
Şu an düzeldi galiba, baksana yayın gecikmesi 2 saniye.
Bir daha bakayım. Ha, bu sefer ekran düzeldi ama çok küçük kanka.
Aynen, çok küçük.
Bir de yayının kalitesi yüzünden yine 360'ta kasıyor yani. Hani doldurma şeyi geliyor durmadan.
O benden ötürü kaynaklanan bir şey.